Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Yine uzun bir süre ara vermek zorunda kaldık. Video çekemedik ama e, şimdi yarın için fırsat buldum. Açıkçası hem Kocaeli hem İzmir yarışlarını açıktan YouTube'daki değerli takipçilerimi sizlere vermeye çalışacağım. Şimdi önce Kocaeli e, yarışlarını bitirdim. E, daha sonra İzmir yarışlarını ya akşam ya da sabah yayınlayacağım arkadaşlar. E, bilginiz olsun. Yani Kocaeli tahminlerinin haricinde yarınki İzmir yarışlarının tahminlerini de vereceğim. Hemen Kocaeli tahminlerine başlıyorum. Günün birinci ayağında açıkçası üç tane atı birbirinden ayıramadım. Bunlar iki numaralı Kondu Bey'i, üç numaralı Mecit Özü ve altı numaralı Velitan. Bu üç at arasında geçmesini beklediğim bir yarış. iki üç altı şeklinde burayı değerlendirebilirsiniz. Mecit Özü biraz daha sanki son yarışı iyiydi. Bunlara göre biraz daha ön plana gir, yani ön plana daha e, görünse de, ön planda daha çabuk daha şey görünse de e, Kondu Bey'i ve Velitan da iyi koşar diye tahmin ediyorum. iki üç altı ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi günün ikinci ayağına baktığımızda e, abonenin e, takı değişikliğinden sonraki üçüncülüğü çok iyi. Yani Barlık Efe'lerle falan koştu. İyi mücadele etti. Burada yani Barlık Efe burada koşsa bu atları Kenter geçer. Açıkçası ben de abonenin artık bekleme de yapabildiği için, iki üç de gidebildiği için e, yani kimse öne gitmezse önde, e, giden olursa da iki üç gidip düzlüğe doğru atacağı sprintle yarışı lehine çevireceğini düşünüyorum. Ve bir numaralı aboneyi sizlere Muhammed Mir Bilgin'le banko olarak tavsiye ediyorum. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde yarın büyük favori çıkmasını beklediğim üç numaralı Kumru şanslı ama e, aynı stilde olan bir dört numaralı New Secret var. Bu at boş bir at değil, çok kaliteli bir at. Her ne kadar e, yani sahip değiştirmiş, belki bazı problem gösterdiyse e, uzun bir arası da var ama gerçekten e, bugün Adana'da açık yarışlarda koşan Grey Kurt gibi bir atı geçme başarısı göstermiş. Seri bir at. Kumru'yla aynı stilde atlar. E, eğer e, her ikisi de önü isteyip birbirlerine yakın markaj pres yaparlarsa yarış karışabilir. Ben üç numaralı Kumru'yu yine de önde veriyorum ama dört numaralı New Secret ciddi rakibi. bir numara Dancing Girl de Dilbağ taktıktan sonra son Urfa yarışı gayet iyi. İyi koşabilir. Yine beş numaralı Soul of Nix öndeki kapışmadan faydalanabilir ve son at olarak da iki numaralı Çevik Girl diyorum. üç dört bir beş iki arkadaşlar buradaki tavsiyem. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde iki bin metreli bu kum pist yarışında açıkçası son yarışında beş numara Catch the Rhythm'i beğenmedim. Ee, ben tek vermiştim. O gün üçüncü kaldı. İyi bir yarış yapamadı.
King of the Fire'a geldiğimizde de King of the Fire'da bin yedi yüz bin sekiz yüzden sonra sanki zorlanıyor gibi. Yoksa çok kaliteli bir at, yani bunları geçebilir. Şimdi yarın yarışa baktığımızda dört numara Luminescence kaçacak. E, Cash the Rhythm onu kovalayacak. sekiz yüzler altı yüzlerin orada King of the Fire e, ve Gaddara önlere gelip baskı yapacak. E, keza yine Black Adler de öyle koşan bir at. Yani geride bekleyen bir altı numara Zlatibor görünüyor. Yarışın hızlanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Luminescence mutlaka belli bir tempoda götürecek. Cash the Rhythm de onu takip edecek. King of the Fire da önlere yakın bir at. Dolayısıyla yarışın tempo kazanmasını bekliyorum. Sonlarda yapacağı ciddi atakla altı numara Zlatibor'un yarışın en şanslı atı olduğunu düşünüyorum. Yarın sıralamada geride kalmış olabilir. Ee, <coughs> sert ve düzgün bir sprint bekliyorum. Zlatibor ilk şanslı atım. iki numara Gaddara da etkili bir sprint yapabilir. Öndeki rakiplerini avlayabilir. Dikkat, her ne kadar mesafenin uzun olacağını düşünsem de kalitesiyle üç numara King of the Five ve bu sezon son yarışı hariç güzel yarışlar koşan beş numara Cash the Rhythm'i de dördüncü at olarak öneriyorum. altı, iki, üç, beş arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altının beşinci ayağına geldiğimizde burada da açıkçası son yarışı çok iyi olan beş numara Memoa Dilba takısı takmışlar tekrar. Ve bir numaralı Albayır, bu iki at arasında bir yarış gibi görünüyor. bir beş beş bir ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. Günün son ayağına geldiğimizde zor bir yarış bence. E, denk atlar var. beş numaralı Persian Prince e, son yarışta startta kaldı. İyi start alamadı. E, önde giden bir at. Eğer iyi start alırsa önde fazla rahatsız edecek at yok gibi görünüyor. Çok etkili bir yarış yapabilir. dokuz numara Jimmy Jeep elli bir buçuk kiloyu bulmuş. Daniel Kaya'yı bulmuş. Çok iyi koşması lazım. Dikkat edin. yedi numara Cape Town son yarışı fena değil. on numara Strata, ben bu atı takip ediyorum ama bir türlü istediğim yarışları yapmıyor. Yarın Fırat Arslan'la etkili bir yarış yapabilir. Sıralamada da geri kalmış olabilir. Dikkat edin. iki numaralı Grim, üç numara Senna, dört numara Tinemis ve altı numara Akdağ Fırtınası diyorum. beş, dokuz, yedi, on önde. iki, üç, dört, altı daha sonra arkadaşlar. Hepinize yarınki Kocaeli yarışlarında bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi İzmir yarışlarını da mutlaka vereceğim. Akşam olmasa da sabah yayınlayacağım arkadaşlar. Hepinize videomu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yazarsanız seviniriz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar ve bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.